Bismillahirrahmanirrahim. Biz müminler, Müslümanlar olarak Allah Zülcelal Hazretlerini sıfatlarıyla, isimleriyle biliriz. Sıfatlarının, isimlerinin hangi anlama geldiğini bilerek Allah'a öyle inanırız. Allah inancımız böyledir. Allah Celle Celaluhu'nun güzel isimlerinden birisi Er-Rahman, birisi Er-Rahim'dir. Erhamur Rahimin, merhametlerin en merhametlisi. Bir ismi Gaffar, günahları affeder. Afu, affedici. Evet, Cenab-ı Hakk'ın çok güzel isimleri var. Bunların sayısını Allah bilir. Hazreti Ayşe Annemiz radıyallahu anh'a validemiz öyle söylüyor. Allah bilir diyor. Ama Peygamberimiz Efendimiz Allah'ın güzel isimlerinden her gün doksan dokuzunu sayan, manasını bilerek, benimseyerek sayan adam cennete mutlaka girer diyor. Evet, böyle Allah'ın güzel isimlerinden birisi affedici olması, gaffar olması, merhametten en merhametlisi, Erhamur Rahim olması. Yani Allah her zaman merhametli, her zaman affıkar. Ayşe Hanım sormuş, Kadir Gecesi'ne yak- yakalarsam en karlı dua hangisi demiş ya Resulallah. Evet, sırdaşı, can yoldaşı Ayşe Anamıza Allahümme inneke afuvun tuhibbul afva fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affetti Ayşe'cim demiş. Evet, Cenab-ı Hakk'ın affedici oluşu. Evet, ondan yararlanmak akıllı Müslümanların işidir. Allah her zaman affedicidir de her gün bu af meselesinin sonuna kadar, af kapılarının sonuna kadar açıldığı, af kapılarının sonuna kadar, ardına kadar açıldığı zamanlar vardır. Şimdi okuduğum hadis de bunlardan bahsediyor. Efendimiz buyuruyor ki, İzâ bakiye thuluthul leyli, gecenin üçte biri kaldığında, geceyi gün battığından gün doğana kadar üçe ayır. Yazın değişir, kışın değişir değil mi? Ee, on iki saat eşitse. Ee, bazen geceler kısa oluyor. Şimdi. Bazen geceler uzun oluyor. İşte uzun veya kısa, gün battığından gün doğana kadar olan süreyi üçe ayıracaksın. Üç dilime son üçte biri kaldığında, başka rivayette fi e, Filleylil ahir, son gecenin sonunda, son gecenin son kısmında şeklinde var. Evet, bu gecenin son üçte biri kaldığında her gün, evet, yenzilullahu ila semâid dünya, Allah dünya semasına iner. İnmek biliyorsunuz bizde yukarıdan aşağıya alçalmak demek, adımlayarak inmek demek. Ama Allah böyle olamaz. Neden? Leyse kemislihi şey, hiçbir şey Allah'a benzemez. Allah hiçbir şeye benzemez. Kur'an'da kesin ayet var. Öyleyse biz nasıl merdivenden aşağı iniyoruz, üst kattan alt kata iniyoruz. Bu şekilde Allah yukarıdan dünya semasına iner diyemeyiz. Bize benzemiyor. Kesin ayetler var. Sonra Allah yukarıda değil ki aşağı insin. Allah mekandan münezzeh. Evet, Hristiyanlarla farklarımız bunlardan birisi budur. Bir Ermeni profesör arkadaşımız vardı. Görev yerinde beraber çalışırdık. Onu evine bıraktık arabayla. Kaçıncı katta oturuyorsun dedim. On beşinci katta oturuyorum dedi. Ya dedim, İstanbul'da elektrik kesilir. Nasıl çıkarsın yukarıya? Ya Cevat Hoca dedi, sen dindar adamsın dedi. Tanrı'ya yakın olmak istedim dedi. Evet, ondan inancı öyle. Allah yukarıda değil ki <laughs> yakın olalım. Biz de Allah mekandan münezzehtir. Ve doğru inanç da budur. Yukarı neresi söyler misiniz bana? Evet, dünya yuvarlak. Güney kutbunda da adam var. Biz, bizim kafamız yukarı doğruyken onların yukarısı da aşağı doğru <laughs> durmak. Yukarısı neresi? Yani İslam inancı muazzam. Hiç kimsenin itiraz edemeyeceğim. Allah mekandan münezzehtir. Peki Allah iner, dünya seması iner ne demek öyleyse? İşte mecburen bu ayetler karşısında, evet, hukuk da böyledir, ilim de budur. Birisini alıp karar veremezsiniz. Aynı konuda ne kadar kural varsa yan yana getirirsiniz, ha dersiniz. Sonuca göre siz ona bileşke mi diyorsunuz, ne diyorsunuz? Bütün ayetlerin, hükümlerin bileşkesine göre karar verirsiniz. Bunlara bakıyoruz, Allah yukarıda da değil, aşağıda da değil. Nerede? Her yerde.
Allah nuru her yerde, her yer kaplamıştır. Allah mekandan münezzeh değildir. Mekan bana göre şu anda. Sizin karşınızda oturuyorum, bir mekandır. Önünüzde oturuyorum, bir mekandır. Kürsünün üstünde oturuyorum, bir mekandır. Allah böyle değil. Mekandan münezzeh. Öyleyse bunu Allah iner yukarıdan aşağı diyemeyiz. Ayeti böyle, hadis-i şerifi Peygamberimiz böyle buyurmakla beraber bu ayetlerin karşılığında Allah mekandan münezzehtir. Buna mekan isnat etmek, Allah'ın yeri var demek muhaldir. Mümkün değildir. İslam inancına göre, Kur'an'a göre. Öyleyse kasıt nedir? Kasıt Allah'ın rahmetini indirmesidir. Allah'ın rahmetini indirmesidir. Evet, Allah'ın rahmeti zaten var. İnfaz, icra sahasına sokmasıdır. Duruyor, potansiyel enerji diyorsunuz siz. Harekete geçince iş görüyor. Rahmet duruyor. Bu saatlerde isteyen oradan alıyor. Her zaman açık kapı. Ya Rabbi diyen ne zaman istese alıyor Allah'ın rahmetinden. Bir de istemeden Cenab-ı Hakk'ın ayağımıza geldiği saatler var. Tabir caizse kapımıza rahmetini gönderdiği saatler var. Rahmetini gönderir. Durduğu yerden rahmeti bizim önümüze koyar. Evet, veya Allah'ın sıfatlarından birisi celal, azamet sıfatı. Allah'ın celal ve azamet sıfatını kimse dayanamaz. Cebrail aleyhisselam ondan emir getiriyor. Ben de dayanamam diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e çok sevdiği için bu yetkiyi vermiş. Sidre-i Münteha'ya kadar gidebilmiş Cebrail. Son nokta. Yaratıkların ulaşabileceği Miraç'ta ben demiş bir parmakta gidersem yanarım. Bundan sonrası tek sana mahsus. Allah'ın celalini, azametini, her şeyini, her şeyiyle nasıl bilmiyoruz. Allah nasip eder de cennete gidersek sorarız. <laughs> Sorarız. Evet, şimdi celal, azamet sıfatları var, dayanılmaz. Hilim sıfatına bürünüyor da cemal sıfatı var. Affediyor, merhamet ediyor, şefka, şefkatini, merhametini gönderiyor. Cemal sıfatına bürünür. Celal, otur, kalk, yap, yık falan, saltanat, emir demek bu. O zaman Cenab-ı Hakk'ın lütufları, ihsanları ortaya çıkar. Cemal sıfatı bu demek. Celal sıfatından cemal sıfatına bürünür. O sıfatını öne koyar. Öyle de yorumlamışlar. Öyle de yorumlamışlar. Evet. Çünkü Kerim Allah, cemal sahibi Allah verir. Kerem sahibi verir. Verecek şimdi. O sıfata bürünür. Azap edeceğim sıfatından değil de onu ön sınırına çıkını, çıkarır diyenler var. İşte Allah her gün gecenin son üçte birinde böyle bu anlattığımız anlamlarda dünya semasına rahmetini indirir. Feyekulu, şöyle buyurur. Men dellezî yed'ûni, dünyevi veya uhrevi, dünya ile ilgili veya ahiretle ilgili, az veya çok, kim ne istiyor, kim dua ediyor, estecibu lehu, duasını kabul edeceğim diye emir buyurur. Evet, her gün gecenin son üçte birinde isteyen az çok, Allah'ın hazinesi tükenmez. Onun için çok isteyeceksin Allah'tan. Çok isteyeceksin. İdealin büyük tutacaksın. Evet. İdealin büyük tutacaksın. Burada da güzel bir mesaj var. Az veya çok kim ne istiyorsa vereceğim buyurur. Kabul edeceğim. Yok mu dua eden vereceğim. Dünyalık da olur, ahiretlik de olur. Men zellezî yestağfiruni ağfir leh. Benden günahlarının affını isteyen yok mu? Günahlarını affedeceğim buyurur. Evet, günahlarından cezalandırmaktan vazgeçeceğim. Günahlarından dolayı cezalandırmaktan vazgeçeceğim. Affı istediği takdirde, gecenin son üçte birinde kalkıp da benim günahlarımı affet ya Rabbi diyenlerin günahını affedeceğim, vazgeçeceğim, sorgulamayacağım buyurur. Men zellezî yestekşifu'dur ekşifuhum, evet, başı dara, zararda adamın bunalmış, işleri bozuk, şu veya bu, ailevi derdi var, dükkan derdi var, ticaret derdi var, oğlan derdi var, kız derdi var, başka dertleri var, bunalmış adam. Bu sıkıntıdan kurtulmak isteyenin sıkıntısını kurtaracağım. Ekşifuhu mineddur, o zararı kaldıracağım onun başından, sıkıntısını def edeceğim. Men zellezî yesterziku arzukuhu, benden rızık isteyen yok mu? İstediği rızkı vereceğim buyurur. Ne zamana kadar? Hayatta geçimi için, İstediği rızıkları vereceğim buyurur. Ne zamana kadar? Hatta yenfecrel fecru, sabah namazı vakti olana kadar, fecir doğana kadar. İmsak vakti işte o vakitte. İmsak vaktiyle beraber fecr-i sadık dediğimiz sabah vakti, sabah ezanının vakti, namazın vakti girer. O ana kadar böyle buyurur. Gecenin üçte birinde, son üçte birinde böyle söyler. Ortalık ağarınca kadar. Sabahleyin doğu tarafına baktığınız zaman berrak gecelerde bir beyazlık olur, uzun çizgi halinde veya dikdörtgen şeklinde. Bu geçer. Arkasından tekrar karanlık gelir. Buna fecr-i kazip denir. Yalancı sabah. Beyazlık görürsün, çizgi halinde böyle, hat halinde. Aldanma, daha gece bitmedi. Oruç başlamadı. Gece bitmediği için teheccüd kılabilirsin, yatsı kılabilirsin. Sabah namazını kılamazsın. Gece bitmedi. Arkasından karanlık gelir. Karanlıktan sonra yaygın bir beyazlık gelir. İşte bu fecr-i sadıktır. Sabah namazı şimdi başlamıştır. Ona imsak vakti deniyor. Bunu takvimlerde dakikası olarak gösteriliyor, gösteriyorlar. İşte o vakte kadar, o vakte kadar Cenab-ı Hak bu söylediklerimizi söyler. Benden af dileyen yok mu? Affedeyim. Dua eden yok mu? İstediğini vereyim. Zararı def için yalvaran yok mu? Zararını def edeyim. Rızık isteyen yok mu? Rızkını, istediği rızkı vereyim diye bu vakte kadar böyle Allah Celle Celaluhu böyle emreder, buyurur, meleklerine de görev verir, rahmetini öne çıkarır. Öyle buyuruyor hadis-i şerifte. Öyleyse evet, müminin mümine duası, gıyabında duası geçerlidir. Müminler kardeş olduğu için birbirimize dua edeceğiz. Hatta hep bana, hep bana demeyeceğiz. Yalnız başına mutlu olunmaz ki. İnsan toplumsal yaratıktır. Komşun güzel olursa, akraban güzel olursa, memlekette insanın güzel olursa huzur bulursun, güven içinde yaşarsın. Komşun iyi olmazsa senin iyi olman fayda vermez. Huzur bulamazsın, güven içinde yaşayamazsın. Onun için herkesi iyi yap ya Rabbi. Ümmet Muhammed'e iyilik ver ya Rabbi. Herkes iyilik içinde olsun ki oh, sen de kaymak gibi yaşayasın. Duanın en güzeli de Efendimiz öyle buyuruyor. Allah merham ümmet Muhammed'in rahmeten âmme. Allah'ın bütün ümmet Muhammed'e merhamet et diye dua etmektir diyor. Tabii Allah merhamni. Allah'ım bana merhamet et. Tamam edersin, hakkın. Ama genel tutarsan Çok daha güzel olur. Evet, onun için e, umumi duayı böyle umumi yapmak güzeldir. Efendimiz öyle söylüyor. E, hem kendin için hem ümmeti Muhammed için dua edersin. Evet, müminin diğere dua etmesi var da en güzel biliyorsun kendin ettiğindir. Esas senin yaptığın işi başkası yapamaz. Hatır için, sevdiği için yapsa bile sen başkasın. Sen dua edeceksin. Kendin için bizzat kalkacaksın, yalvaracaksın. Kalktıktan sonra da ümmeti Muhammed'e de dua edeceksin. Böyle işin başın sıkıldığı zaman evet git mümine de dua ediver yahu de var ya, şey değil. Ee, hep sahabe böyle söylemiş. Peygamberimiz istemiş. İşte ezan okunduğu zaman ezan duası var. Ezan duasını. İşte ezan okunduğu katılıyorsun. Müezzin ne dediyse diyorsun, dinliyorsun. Ezan okunurken selam verilmez. Almak zorunda değiliz. Ezan okunuyor, dinleyeceğiz. Müezzin dediğini diyeceğiz. diyeceğiz. Hayya alel salah, hayya alel felah, la havle ve la kuvvete illa billah diyeceğiz. Sonunda da aynısını söyledikten sonra son cümleleri Allahümme Rabbe hazihi daveti tammeti ve salatil kaime ati Muhammedin vesile vel fazile ve dereceten rafi'a ve ba'su makamen mahmuden illezi vaatte inneke la tuhliful mi'ad. Benim için böyle dua ediverene şefaat edeceğim diyor. Allah'tan benim için dua ediverin. Vesile isteyin, fazilet isteyin, yüksek dereceler isteyin. Bizden istiyor. Böyle derseniz diyor ben de size şefaat edeceğim diyor. Yani dua istemek birbirinden var da ama gene en güzeli kendin yapması. Biz yapacağız. Bu kardeşlik duygularının genel yayınlaş, yaygınlaşmasına sebep olan bir prensiptir, güzeldir. Bütün insanlar aynı ana babadan geldiğine göre insanlık kardeşidir. Ayrıca mümin olduğu için öz kardeşimizden daha yakındır. Böyle dua edeceğiz de sen de boş durmayacaksın. Hep elden beklemeyeceksin. Sen de dua edeceksin. Evet, böyle böyle her gece bu var. Başın sıkıştığı zaman, imtihana gireceğin zaman, memur tayin edileceğin zaman, iş kuracağın zaman, evet dua ediver hocam. Tamam, ederiz. Ama esas sensin. Sen dua edeceksin. Ne zaman edeceksin? Gecenin son üçte birinde. O zaman kapılar çok açık. Her zaman açık da ama o zaman özellikle bakın hadis var. Gecenin üçte biri. Geceyi üçe böl, dua ettiğin zaman son üçte birinde kalk, şakır şakır bir abdest al, Bir namaz kıl, arkasından ne isteyeceksen iste. Evlenmek mi istiyorsun? Ticaret mi istiyorsun? Dünyevi, uhravi. Ne istersen iste. Allah kabul eder. Çünkü icabet saatleridir. Bütün büyük adamlara bakıyoruz. Hep bu gecenin son üçte birinde hep diri geçirmişler. Uyumamışlar. Seher vakti diyorsun siz ona işte. Kur'an'da da övüyor. اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اِنَّنَا آمَنَّا فَاغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ الصَّابِرِينَ وَالصَّادِقِينَ وَالْقَانِتِينَ وَالْمُنْفِقِينَ وَالْمُسْتَغْفِرِينَ بِالْأَسْحَارِ. Seherlerde affet beni ya Rabbi diyenleri Allah övüyor. Övüyor. Gecenin son üçte biri. Kur'an'da var. İşte şimdi hadis okuduk. Böyle müminin başvuracağı kapı Allah'tır. Samimiyetle Allah diyeni de Allah yalnız bırakmaz. Evet, böyle yürekten bir Allah dese tukli'ul cibal, dağlar kökünden kaldırır atar diyor. Atmış Peygamberimiz yürekten bir Allah demiş. <laughs> Ayı ikiye bölüvermiş. Bunu da Fransız şeysi Lalande, ayın diyor ortasında diyor bir çizgi var diyor. Anlayamadım <laughs> diyor. Bu çizgi yarıldığının izi var. Ameliyat edersen iz kalmıyor mu? Bu ameliyatın izini görmüş. Adam söylüyor, çizgiyi gördüm diyor. Tabii onun bu şeyden haberi yok, bu mucizeden. Adam söylüyor, işte o çizgi bizim inandığımız peygamberin ayı ikiye ayırma mucizesi, çizgisi. Evet efendim, inanarak, böyle inanarak, yürekten söyledin mi Allah'ın yapmayacağı, gücünün yetmeyeceği var mıdır? Evet, biz mümin olarak böyle inanırız. Samimi. Ama başka hadisler de var şimdi. Bu hadis böyle de başka hadisler de var. Allah bir kulu sevdi mi yalvarttırır diyor hadiste. İstiyor böyle, çok hoşuna gidiyor yalvarması. Dediğini yapman diyor. Azıcık daha yalvarsın. Daha çok vermek için ama. Yani çok güzel yalvarıyor. Gözlerinden şapır şapır yaşlar akıyor. Ciğeri böyle yanık. Ya Rabbi, Ya Rabbi diyor. Hoşuna gidiyor samimiyetinden. Böyle acizliğin çok hoşuna gidiyor. Hemen vermen diyor. Azıcık daha yalvarsın. Daha çok verin diye. Bir de bunu düşüneceksin. Ediyor mu olmuyor. Dur ya, et, devam et. Daha çok verecekti onun için. Yarı yolda vermeyeceksen verme deyip de cayı verme. İmtihanı kaybetme. Devam et, sabret. Evet, bu hadis-i şerif bize bunları. Şimdi tabii niye gecenin son üçte biri?
Neden? İmtihan, imtihanı kazanıyor adam. Gecenin uykuların en tatlı olduğu zaman <laughs> özellikle mesela maaşın yerinde, gelirin yerinde, aman tatlı uyku varken gece kalk. Kalkarsan nefsin yeniyorsun. Allah için kalktığın ortada. Gece kimse görmez ki seni. Camide nar atıyor adam. Başkası ben nar attım duysun da fikri gelebilir. Herkesin içinde atıyorsun narayı. Ama gece kalkıyorsun yatağından. Kimse gördüğü yok seni. Kalkıyorsun, Allah için olduğu belli artık. İşte o zaman halis niyetle kalktın var. İmtihanı kazanıyorsun. Allah da o en tatlı uykulu zamanda böyle kendisi için fedakarlık edenlere bu şeyleri yapıyor. Her zaman olan rahmetini ayağına getiriyor. Şöyle diyene tamam diyor. Böyle hadis-i şerif bize rahmet esintilerinin müminlerin kapılarının önünde estiği, dolaştığı, muhlislerin, halis niyetli kulların ibadet zamanının gecenin üçte biri olduğunu, bu fedakarlığı yapanlara Cenab-ı Hakk'ın özel muamele yaptığını e, bize göstermiş oluyor. Evet, Allah bizi böyle kendisi için sırf ibadet eden, gerektiğinde Allah için her fedakarlığı yapabilecek kabiliyette ihlas sahibi olan kullarından eylesin inşallah. Bu hadis-i şerifi Ebu Hureyre'den Ahmed İbni Hanbel, Müslim, evet Müslim ve diğer İbn-i Neccar, diğer hadis kitapları nakletmişlerdir. Allah onlardan razı olsun.